Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Labubu açacağız. Bu sefer gerçek. Gerçekten gerçek Labubu açacağım. Ben bu kaç gündür bu anı bekliyordum. O yüzden çok meraklandım. Yani çok merak ediyordum. Sabırsızlanıyordum. Almıştım. Size haber vermedim ama bir şey olmaz. Şimdi açacağız. Çok merak ediyorum. İlk defa gerçek Labubu. Şimdi cırt cırtı da var. Oha. Ah, açılmadı. Neyse o zaman biz de böyle açarız. Aa, kabı böyle. Böyle. Çıkacaklar da burada, hemen seçeyim. Şimdi hepsini çok istiyorum. Ama şu look çıkabilir. Çok istiyorum look'u. Ya da şu yeşil olan, bir de ma mavi de pek istiyorum. Çok da olmayabilir. Şu Love'yi istiyorum. Hepsi güzel. Bir de nadir olanı istiyorum. Hepsini çok istiyorum. Bakalım hangisi çıkacak. Ama hepsini çok istiyorum. Nasıl açayım? Böyle mi? Böyle açayım. Ne çıkacak? Bu çıktı. Çok güzel. Bakın. Şöyle. Benimki kesinlikle fake. Çünkü hem şeyleri var ama bunun ayağında şey yok. Daha monster. Yani burada pop mart yazması gerekiyordu. Benimki fake. Ama çok sevimli, çok tatlı. Paketi böyle. Çok beğendim. İlk defa açtım. Çok tatlı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada hangisi çıktı? Galiba yani beyaz olan tek bu var. İlk defa beyazla karşılaştım enerjide. Latin. Tam bilmiyorum ya da ya da makaron serisi gönderdiler. Bilmiyorum. Ya da nadir olan çıktı. Tam bilmiyorum bunda. Böyle böyle. Kafası dönüyor mu? Dönmüyor. Elleri de dönmüyor. Neyse bir şey olmaz. Güzel. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.